Merhaba arkadaşlar. Temel Yeterlilik Testi Deneme Sınavı Soru ve Çözüm video serimizin 11. videosuna hoş geldiniz. Bu video serisi daha önce de söylediğimiz gibi toplam 40 videodan oluşacaktı. Ve bu videoda bu serinin 11. denemesi olduğunu bir daha ifade etmiş olalım. Videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun olurum diyelim ve hazırsanız sorulara ve çözümlere geçelim. Bu denemenin birinci sorusu. Aşağıda verilen bileşiklerin yapısındaki atomlardan hangisi yanlış ya da eksik verilmiştir? Sönmüş kireç. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksit olup CaOH2 formülüyle yazılır. Yapısında kalsiyum, oksijen ve hidrojen vardır. Kalsiyum, oksijen ve hidrojen olduğundan A doğrudur. Yemek sodası. Yemek sodası sodyum bikarbonat olup NaHCO3 formülüyle ifade edilir. Yapısında sodyum, hidrojen, karbon ve oksijen vardır. Sodyum, karbon ve oksijen verilip hidrojen verilmediğinden B yanlıştır. Sirke asiti. Sirke asiti CH3COOH formülüyle ifade ettiğimiz asetik asittir. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunur. Karbon, oksijen ve hidrojen atomları verildiğinden C doğrudur. Kostik. Sodyum hidroksit olup NaOH formülüyle ifade edilir. Yapısında sodyum, oksijen, hidrojen vardır. Sodyum, oksijen, hidrojen verildiğinden D doğrudur. Kezzap. HNO3 formülüyle ifade ettiğimiz nitrik asittir. Yapısında hidrojen, azot, oksijen atomları vardır. Hidrojen, azot, oksijen atomları verildiğinden E doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangisi yanlış ya da eksik verilmiştir dediğine göre vereceğimiz cevap B'dir. İkinci soru. Yukarıda verilen atom ve iyonların yarıçapları ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Kalsiyum atomunun yarıçapı magnezyum atomunun yarıçapından büyüktür. Kalsiyum ve magnezyumun katman elektron dağılımlarını yazalım. Kalsiyumun atom numarası 20 olduğundan 2, 8, 8, 2 şeklinde olur. Magnezyumun atom numarası 12 olduğundan 2, 8, 2 şeklindedir. Kalsiyum 1, 2, 3, 4 katmanı varken magnezyumun 1, 2, 3 katmanı vardır. Kalsiyumun periyodu magnezyumun periyodundan daha fazla olduğundan kalsiyumun yarıçapı magnezyumdan büyüktür. 1 doğrudur.
Soruda geçen taneciklerin angstrom cinsinden yarıçaplarının gerçek ilmi değerlerini ben daha önceden sorunun altına yazmıştım. Biz burada kalsiyumun yarıçapını daha büyük bulmuştuk. Kalsiyumun yarıçapı 1,97 angstrom ise magnezyum 1,6 angstrom olduğu burada da gözüküyor. Yani bizim yapmış olduğumuz yorumla gerçek değerde birbirini eşitlemiş oluyor. Magnezyum atomunun yarıçapı kükürt atomunun yarıçapından büyüktür. Yine katman elektron dağılımlarını yazalım. Magnezyumun atom numarası 12 olduğundan 2, 8, 2 şeklinde olur. Kükürtün atom numarası 16 olduğundan 2, 8, 6 şeklinde olur. Magnezyumda 3 katman, kükürtte 3 katman vardır. Katman sayıları eşittir. Ancak magnezyumun 12 protonu, kükürtün 16 protonu vardır. Çekirdek çekim kuvveti protonlarla ilgili olduğundan proton sayısı fazla ise çekirdek çekim kuvveti daha fazla olacaktır. Kükürtün proton sayısı yani çekirdek çekim kuvveti daha fazla olduğundan elektronları kendisine daha fazla çekecek, çap küçülecektir. Dolayısıyla magnezyumun yarıçapı kükürtten büyük olduğundan 2 doğrudur. Burada da magnezyum 1,6 angstrom iken kükürt 1,02 angstromdur. Yapmış olduğumuz yorum ve gerçek değer de birbirine tutmaktadır. Kalsiyum artı 2 iyonunun yarıçapı kükürt eksi 2 iyonun yarıçapından büyüktür. Kalsiyumun atom numarası 22, elektron vermiş, 18 elektronu kalmıştır. Katman elektron dağılımı 2, 8, 8 şeklindedir. Kükürtün atom numarası 16, 2 elektron almış ve elektron sayısı 18 olmuştur. Katman elektron dağılımı 2, 8, 8 şeklindedir. Kalsiyum artı 2 iyonu ve kükürt eksi 2 iyonu ikisi de 3 yörüngedir. Kalsiyumu 20 proton çekerken kükürtü 16 proton çekiyor. Kalsiyumun proton sayısının fazla olması çekirdek çekim kuvvetinin fazla olması demektir ve elektronları kendisine çekeceğinden çap küçülecektir. Burada çap büyüktür dediğine göre 3 yanlıştır. Kükürt eksi 2 iyonu 1,84 angstrom iken kalsiyum artı 2 iyonu 0,99 angstromdur. Yani kükürtün çapı büyük, kalsiyumun çapı daha küçüktür. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap 1 ve 2 C'dir. Üçüncü soru. X, Y, Z sıvılarının tanecik yapıları aşağıda veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Soruda bir bilgi var. Tanecik modellerinde her renk bir elementi temsil etmektedir. Buna göre X sıvısında tek bir renk vardır, tek bir atom vardır. Y sıvısında iki tanecik, iki atomdan meydana gelmiş olan bir molekül vardır. Z sıvısı ise iki atomdan meydana gelmiş bir molekül ile dört atomdan meydana gelmiş başka bir molekül bulunmaktadır. Buna göre X sıvısının yapısında tek tür atom, Y sıvısının yapısında tek tür molekül, Z sıvısının yapısında iki tür molekül vardır ifadesi doğrudur.
X ve Y sıvıları saf madde, Z sıvısı saf değil. X ve Y'nin içerisinde aynı tür maddeler bulunduğundan saf maddedir. Z'nin içerisinde ise iki farklı tür madde bulunduğundan saf madde değildir. 2 doğrudur. Aynı ortamda ısıtıldığında üçünün de kaynama noktası sabittir. Saf maddelerin kaynama noktası sabit olduğundan X ve Y'nin kaynama noktası sabittir. Ancak Z bir karışım olduğundan karışımların kaynama noktası sabit değildir. Kaynamaya başladıktan sonra çözelti doygun hale gelinceye kadar kaynama noktası artar. Doygun hale geldikten sonra sabit kaldığından 3 yanlıştır. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap 1 ve 2 C'dir. Dördüncü soru. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin çevre kirliliğinin oluşumunda etkisi yoktur? Çamaşırlarımızı yıkadığımız deterjanlar. Deterjanlar suya karıştığında sudaki canlı dengesini bozduğundan çevre kirliliğine etkisi vardır. Otomobillerde kullanılan fosil yakıtlar, fosil yakıtların yanmasından açığa çıkan karbondioksit gazı hava kirliliği ve sera etkisi oluşturduğundan etkisi vardır. Bitkileri ilaçlamak için kullanılan zirai ilaçlar, bunlar da çevreyi kirletirler ve bir kısım canlıların ölmesine sebep olur, etkisi vardır. Tarlaya atılan hayvan gübreleri doğal olduğu için etkisi yoktur. Kapı pencere yapımında kullanılmış olan polimerler doğaya atıldığı zaman, uzun süre kaldığı zaman çevre kirliliğine sebep olur, etkisi vardır. Soru bize neyi soruyordu, hangisinin etkisi yoktur dediğine göre vereceğimiz cevap tarlaya atılan gübreler D'dir. Beşinci soru. Aşağıda bazı tepkimeler ve tepkime türleri verilmiştir. Buna göre tepkimelerle tepkime türlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kalsiyum ve kükürtün tepkimesinden kalsiyum sülfür oluşuyor. İki element birleşip yeni bir bileşik oluşturuyor. Bu bir sentez tepkimesidir. Dolayısıyla 1B ile eşleşir. Gümüş sülfür katısı gümüş ve kükürte ayrılıyor. Bir bileşik kendinden daha küçük parçalara, elementlere ayrıştırıyorsa bu bir analiz tepkimesidir. 2A ile eşleşir. Karbonla oksijenin tepkimesinden karbondioksit oluşuyor. Karbon burada yanarak bir yanma ürünü oluşturuyor. Dolayısıyla 3 de C ile eşleşir. Buna göre 1B, 2A, 3C, C seçeneğinde olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir.
Altıncı soru. Aşağıda sodyum klorürün farklı derişimlerde çözeltisi veriliyor. Çözelti 1 kütlece %20'lik 300 gram sodyum klorür çözeltisi, çözelti 2 kütlece %60'lık 200 gram sodyum klorür çözeltisi. Çözelti 1'in üzerine yavaş yavaş sabit hızla çözelti 2 ekleniyor. Buna göre bu olayda zamana bağlı çözeltilerin kütlece yüzde derişim grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kütlece %20'lik 300 gram çözeltinin içerisindeki katı tuz miktarını bulalım. %20'lik çarpı 300 gram diyecek olsaydık 60 gram sodyum klorür tuzu bulunurdu. Kütlece %60'lık 200 gramın içerisinde kütlece %60'lık çarpı 200 diyecek olsaydık 2, 6, 12, 120 gram da sodyum klorür bulunurdu. Kütlece yüzde derişimi bulmak isteseydik katı miktarı 60 artı 120 bölü çözeltinin toplam kütlesi 300 artı 200 çarpı 100. Bu işlemi yapacak olsaydık kütlece %36 olarak bulurduk. Çözelti 1'in üzerine çözelti 2'yi ekliyorsak eğer ki başlangıçta çözelti 1 nedir? Kütlece %20. Karıştırdıktan sonra ne oluyor? %36. O zaman %20 derişimde başlayıp %36 derişimde sabit kalan grafik hangisi ise vereceğimiz doğru cevap odur. Burada %20 derişimde başlıyor ve daha sonra karıştırdıkça kütlece yüzde derişimi artıyor ve %36'da sabit kaldığına göre vereceğimiz doğru cevap A'dır. 7. ve son soru. Sıcak suya çay yaprakları atılarak çayın demlenmesi sağlanıyor. Çay asidik ortamda açık kahverengi olurken bazik ortamda koyu kahverengi olmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Çay asit baz indikatörü olarak kullanılabilir. Asidik ortamda bir renk, bazik ortamda başka bir renk olduğundan dolayı indikatör olarak kullanılabilir. Bir doğrudur. Sıcak suda çayın demlenmesi ekstraksiyon işlemidir. Sıcak suya çay yaprakları atılıp da çayın demlenmesi sağlanıyorsa suyun içerisinde çayda bulunan bir kısım kimyasal maddeler geçtiğinden dolayı çayın demlenmesi ekstraksiyon yani özütleme işlemi olduğundan 2 doğrudur.
Çaya limon sıkıldığında rengi açılırken diş macunu eklendiğinde rengi koyu olur. Limon asitik özelliktedir. Asitik ortamda açık kahve olduğundan rengi açılır. Doğrudur. Diş macunu bazik özelliktedir. Bazik özellikteki madde eklendiğinde de koyu kahve oluyor dediğine göre diş macunu da bazik olduğundan koyu olur ifadesi doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğim cevap 1, 2, 3, E'dir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki deneme sınavı soru ve çözüm videosunda buluşmak üzere. Başarı dileklerimle hoşça kalın.